Uzak karlı kıyılardan onun eli için sürünerek gelirler. Konuk edenlerin yardım ettiği mükemmel bir ev sahibine.
Bismillahirrahmanirrahim. Müslüman Ahmediye Cemaati'nin dünyanın dört bir yanına yayın yapan MTA televizyonundan Türkçe konuşan siz değerli izleyicilerimize Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yeni bir program dizisiyle karşınızdayız. Ben Mehmet Önder. Sizlere bu birkaç program boyunca hilafet konusu ve halifelik hakkında ilmi temel bilgilere dayanan ve aydınlatıcı bir seri hazırladık. Ve bunun için stüdyoda bu konuda bize bilgi verecek misafirlerimiz benimle birlikte olacaklar. Bugün İsviçre'den gelerek bize burada katılan Münir Münevver Bey ile birlikteyiz. Sayın Münir Münevver Bey, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hoş geldiniz.
Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş bulduk efendim.
Efendim, öncelikle ayaklarınıza sağlık, buralara kadar geldiniz ve bu seride bize bilgilerinizle yardımcı olacaksınız, destek olacaksınız. Çok fazla zamanımızı harcamadan ben konuya giriş yapmak istiyorum. Malum hilafet ve halifelik mevzusu son yıllarda da oldukça güncel bir şekilde konuşulan ve bir takım insanların çekindikleri, korktukları, diğerlerinin ise özlemini çektikleri ama gerçek anlamını çoğu insanın tam olarak da anlamadığı ya da bilmediği bir mevzu. Ve bu konuda onları aydınlatmak bizim amacımız. Biliyorsunuz Müslüman Ahmediye Cemaati dünyanın dört köşesinde İslam'ın gerçek mesajını, gerçek İslam'ı tanıtmak adına yaymak için çalışan, sizin gibi mürebbilerin, misyonerlerin görev aldığı büyük bir cemaat. İslam'ı gerçek anlamıyla yaşamak adına hilafeti de ele almak istiyoruz. Ve bu vesileyle ilk sorumu sormak istiyorum. Münir Bey ya da cemaatimizin jargonuyla Münir sahip, hilafet nedir? Halifelik nedir? Bize bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
Teşekkürler. En önce karşıladığınız için ben size teşekkür ediyorum. Ve bu fırsat vermek için dinin bir hizmet seve seve yapıyoruz. Teşekkür ediyorum efendim.
Allah razı olsun.
Şimdi şöyledir.
Tabii ki değişik insanların değişik anlayışlar vardır. Dünyada ne kadar insan var o kadar değişik anlayışlar var. Yani her insan kendi görüşünü yani paylaşıyor. Herkes de özgür yani bu konuda. İki çeşit propagandalar var yani hilafete karşı. Bazı insanlar da diyorlar ki hayır, hilafet diye bir şey yok İslamiyet'te. Yani Müslüman bir kısım ama hilafet diye bir şey yok yani. Böyle de diyorlar. İkincisi de diyor ki hilafet var ama hilafetin anlamı padişahlıktır yani. Yani siyasi bir güç ve iktidar eğer birinin elindeyse onu da halife, sultan ve halife diyoruz yani.
Yani bir dünyevi sultanlık, padişahlık.
Dünyevi. Tabii yani hilafet ile sultanlık arasında yani hiçbir fark etmiyorlar.
Çok ince bir çizgi bırakıyorlar.
Evet, evet. O böyle de insanlar da vardır ama hilafetin hakikatini yani anlamak için kelimenin sözlük anlamı bilmekte fayda var.
Çok güzel, evet.
Evet. Benim önümde şu an ben üç değişik sözlüklerden yani herkesin Arapça bilen insanların bildiği yani sözlükler var. Çok meşhur. Müfredat, Alama Ragıp İsfahani'nin kitabı. Bir de El Mevarid var. Ondan sonra El Münced. Bu üç sözlükten ben bazı yani temel anlamlar biriktirdim. Mesela diyorlar ki halafa fulanun fulanun kama bil amri anhu. Bu müfredat. İmam Ragib'in kitabı. Başka birinin yerine bir iş görmek bir mana budur. Şimdi tahallafa fulanun fulanun iza caa halfa ahara ve iza kama makamahu. Başkasının ardından gelmek, başkasının yerine geçmek, hilafet bu manada kullanılır. Bir de İmam Ragib diyor ki el hilafetu en niyabatu anil gayri. Hilafet başka birinin naib veya yardımcı olmak, başkasının yerine iş yapmak anlamına geliyor. Şimdi bu üç tane sözlükten veya ne kadar sözlükler var orada bu kelime var ve bunun kelimenin anlamları da veriyorlar. Buradan anlaşılıyor yani tabii Kur'an-ı Kerim'den ve hadislerden de biz inşallah bazı deliller vereceğiz. Ama sözlüklerde bile bu kadar detayıyla yani bunun zikri vardır. Onun için diyenler diyebilirler yani hilafet diye bir şey yoktur ama tabii ki var. Mesela El Mevarid'de yazıyor. Halafahu ca'a ba'dahu. Biri birinden sonra kalmak. Halafa tahlifan cealahu halifeten. Birinin kendi yerine halife veya vekil kılmak. İstihlafa istihlafan cealahu halifeten. Birini yerine vekil tayin etmek. El hilafatu halifelik, imamet ve emirlik anlamına da geliyor.
El Münced kitabında El halifatu men yahlufu gayrahu ve yekumu makamahu. Başkasının yerine geçen ve onun seviyesinde bulunan bir kişi halifedir. El imamullazi leysa fawkahu imamun. Çok ilginç bir anlam yani.
O zaman şöyle bir sonuç çıkıyor. Halife olmak için halifeden önce o konunun aslının, esasının, şahsiyetinin var olması gerekiyor. Doğru mu?
Tabii tabii birinin halifesi yani.
Ancak birinin gerçek bir dünyevi değil, manevi bir padişahın sonrasında gelen onun ancak halifesi olabiliyor.
Halifesi oluyor yani. Halife kendi yani kişiliğinde bir şey yok. Yani o bir ondan önceki geçen peygamberin yerine geliyor ve onun aynı onu yaptığı işini devam ediyor yani. Muhafaza ediyor. Çok ilginç bir başka bir mana var. Al imamullazi leysa fawkahu imamun. Halife kimdir? Öyle bir imam ki onun üstünde başka bir imam olmasın.
Şöyle bir soru geliyor aklıma. O zaman halifenin var olması için hilafetin devam etmesi gerekiyor. Doğru mu?
Tabii tabii.
Yani bir kesinti olmaması gerekiyor.
Tabii.
Bu da hilafetin gerçek anlamını dünyevi bir iddiada bulunan bir kimseden farklı olarak, yani bugün birisinin çıkıp da ben halifeyim demesiyle bunun olmayacağının kesin bir delili, kesin bir göstergesi.
Tabii. Tabii. Çünkü halife peygamberin yerine geçen biri olacak. Peygamber varsa tabii ondan sonra bir halife de olacaktır.
Doğru.
Ama eğer peygamber yoksa o zaman tabii olmaz yani. Şimdi diyor ki halafahu kana halifatahu. Eğer dersek halafahu o birinin arkadan geldi demek başkasının yerine geçen.
Hı hı.
Halafahu rabbuhu fi kavmihi. Yüce Allah birisini kavmine halife kıldı. Yani kendisini onlar üzerine halife yaptı. Halafa raculu bakiya ba'dahu ve kama makamahu. Filan kişi başka birisinin halifesi oldu. Yani ondan sonra baki kaldı ve onun yerine geçti. Şimdi çok ilginç, cemaatimizin kurucusu Hazreti İmam Mahdi Mirza Ghulam Ahmed Hazretleri Rahimullah Teala kendisi yıllık toplantı oluyor ya, bizim celsa salanamız oluyor.
Aleyhisselam.
Yani dini sohbet yapmak için, ibadet yapmak için yani bir araya geliyor 3 gün için. Orada dualar yapıyor toplantıya katılan insanlar hakkında ve diyor ki ben dua ediyorum ki Allah Teala onların evlerinde olmadığı müddetçe onların evinde halifeleri olsun yani. Yani onlara onların
Evlerinin sorumluluğunu üstlenecek.
emlaklarını muhafaza etsin. Yani muhafaza eden biri bir zat yani o da halife oluyor.
Evet. Evet.
Böyle değişik manalar vardır. Aslında hilafet nedir?
Peygamberliğin tamamlayıcı bir yöntemdir Allah tarafından yani.
Mesela burada çok önemli bir soru geliyor. Hilafet asla ve asla İslam'a sadece ait bir sünnet değil. Hilafet ondan önceki semavi dinlerde de var olan bir sünnettir.
Tabii, tabii, tabii.
Doğru mu? Ben bu noktada belki daha açıklayıcı olması açısından Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz biz Müslümanların el kitabı, bütün ihtiyaç duyduğumuz bilgileri bulabileceğimiz yegane ve tartışmasız en güvenilir kaynak. Kur'an-ı Kerim hilafet hakkında ve halifelik hakkında ne söylüyor acaba? Buradan başlayarak biraz daha konuyu açabilir miyiz?
Tabii. Kur'an-ı Kerim'in Nur suresinde hilafet hakkında Allah Teala bize bilgi vermektedir. Aslında nur kelimesi biliyoruz, ışık anlamına geliyor. Şimdi Allah'ın bir peygamber geliyor. Allah tarafından bir ışık getiriyor insanlara. O ışık devam etsin yani. Kalıcı olsun. Hiçbir zamanda kesilmesin diye Allah'ın bir yöntemi vardır ki peygamberin vefat ettikten sonra onun yerinde aynı işini, misyonu devam eden zatlar olsun ve dini muhafaza etsinler. Bu İslamiyet'ten önce de vardır mesela.
O zaman müsaadenizle Nur suresi ayetlerini ekrana alabilirsek.
Evet.
Nur suresi 55. ayetten itibaren 58. ayete kadar burada seyircilerimizle paylaşacağız inşallah. Ama 56. ayeti kerime çok özel bir ayeti kerime, İstihlaf ayeti.
Evet.
Sizden özellikle bu ayetleri tek tek bize mealleriyle açıklamanızı rica edebilir miyim?
Efendim. Şimdi çünkü bunun bir önceki ayeti de ve bir sonraki ayeti de yani okumakta fayda vardır. Çünkü bunu iyi anlamak için çok önemlidir. Allah-u Teala 55. ayet-i kerimede, Nur suresinin 55. ayet-i kerimede diyor ki Kul atiullaha ve atiur rasula. Sen onlara Allah ile peygamberine itaat edin de. Eğer yüz çevirirlerse peygamber ancak yükümlü tutulduğu şeyden sorumludur. Sizler de ancak kendi yükümlü tutulduğunuz şeyden sorumlusunuz. Eğer ona itaat ederseniz doğru yolu bulursunuz. Peygambere düşen görev ancak bu sözleri ulaştırmaktır. Burada iki şey anlaşılıyor. Bir tanesi Allah'a ve peygambere itaat etmek.
Evet.
Şimdi eğer peygamber vefat etmiş ise o zaman müminler nasıl Allah Teala ve Allah Teala'nın peygamberine itaat edecekler? Tabi Allah'ın kitabı vardır ama her kitap bir öğretmen istiyor.
Dünyada biz bakıyoruz yani.
Allah Teala kendi kelamını muhakkak bir peygamberle birlikte, bir öğreticiyle birlikte göndermiştir.
Şimdi mesela Allah Teala bir kitap indiriyor. Peygamber sizi de indirebilirdi. Ama niye peygamber geliyor? Çünkü o örnek oluyor, o öğretmen oluyor. İnsanlara bu ders veriyor bu kitaptan.
Evet.
Yani öğretmensiz sadece bir kitap hiçbir zaman gelmedi. Musa Aleyhisselatü Vesselam Tevrat ile geldi. İsa Aleyhisselam İncil ile geldi. Zebur Davud Aleyhisselatü Vesselam onu getirdi ve başka sayfelerde vardı değişikler. Yani buradan anlaşılıyor ki Allah Teala'nın planı nedir? Allah'ın hidayeti her zaman bir öğretmen ile beraber geliyor. Bizim üniversite okullarda gördüğümüz gibi. Demek Allah Teala ve Peygamber'e itaat etmek için Peygamber kaldığı müddetçe tabii ki kendisine itaat ediyoruz. Daha sonra da onun dediğini yerine getiriyoruz ve o da bir itaatin bir şekli vardır. Ama insan tabii ki unutuyor. Zaman gittikçe unutuyor. Onun için Allah Teala bu halifelik bir sistemi getiriyor ki her zamandaki insan Allah Teala ve Allah Teala'nın halifesine, peygamberine itaat etsin. Ondan sonra ne var?
Yani halifenin çok önemli bir özelliği Allah Teala'nın peygamberinin getirdiği emirleri ümmete tekrar ve tekrar hatırlatmak ve onların onu unutmasını, sorumlu tutuldukları şeyleri unutmasını bir şekilde böylece engellemek.
Tabii. Onu bakınız bu ayet-i kerimenin en sonunda Allah Teala ne diyor? Ve ma ala rasul illel belagul mubin. Peygambere düşen görev ancak bu sözleri ulaştırmaktır. Peygamber ulaştırdı. Tabii ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer söz konusu kendisi ise, Resulullah'ın zatı ise 63 yaşında vefat etti. Ve o zamanki şartlara göre ulaşım yolları kısıtlıydı yani. Bugünkü gibi değildi yani.
Doğru.
Onun için yani İslamiyet'e bütün dünyaya yaymak Resulullah'ın göreviydi. Allah Teala diyor ki Huvellazi arsala Rasulahu bil huda ve dinil hakki li yuzhirahu ala dini kulli. Saf suresi ki Allah Teala hidayet ve hak ile bu peygamberi gönderdi ve onun görevi nedir? Bütün dünyanın başka dinler üzerinde bu dini üstün kılmak. Bu Resulullah'ın zamanında öyle bir ulaşım şeyleri yoktu. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra, daha sonra hadislerde vardır. Önceden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun planını çizmiş yani. Demiş ki nasıl bu devam edecektir, benim ümmetin hali nasıl olacaktır. Resulullah'dan sonra öyle ulaşım yerleri geliştirilecektir ve bu imkan Müslümanların elinde olacak ki bütün dünyaya yani İslamiyet'in mesajı yayılsın.
İmkanlar.
Daha sonraki ayet-i kerimede efendim
Ve burada çok çok küçük bir virgül koymak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de terminoloji olarak halifeyi biz sizin şu anda anlattığınız gibi anlamakla birlikte diğer taraftan da Allah Teala'nın başka bir yerde ben yeryüzünde bir halife tayin etmek üzereyim dediği Hazreti Adem hakkındaki, Hazreti Adem Aleyhisselam hakkındaki bir sözü var. Bununla mevcudu karşılaştırdığımız takdirde Allah Teala'nın halifesi bir peygamber olmakla birlikte yeryüzündeki peygamberin halifesi de onun işlerini devam ettiren kimsedir. Doğru mu anlıyorum?
tabii. Mesela Allah Teala diyor Bakara suresi İnni cailun fil arzı halife. Ben Adem hakkında diyor ki ben yeryüzünde bir halife kılacağım. Aynen Hazreti Davud Aleyhisselatü Vesselam Teala diyor ki ya Davudu inna cealnaka halifeten fil ardı. Ey Davud, biz yeryüzü üzerinde seni halife kıldık.
Tayin et.
Böyle peygamberler de halife oldular. Bu Allah'ın halifeleri oluyorlar. Ama bir peygamberin geçtikten sonra, vefat ettikten sonra onun yerine onun geçen sahabeleri ve sahabeleri olmayanlar da bile onun halifesi oluyor. Ve bunun başka bir delil 55. İstihlaf ayeti içerisinde de vardır.
Evet.
Allah Teala diyor ki vaadallahu allazine amanu minkum ve amilus salihati. Allah içinizden inanan ve yerli yerinde iyi işler işleyenleri kendilerinden öncekileri halife kıldığı gibi bunları da yeryüzünde halife kılacağına, onlara beğendiği dini sağlam bir şekilde kökleştireceğine, korku hallerini emniyetli bir hale çevireceğine dair söz vermiştir. Şimdi söz veren kimdir? Allah-u Teala. Kime söz verildi? İman eden ve yerli yerinde amel eden insanlar. Yani iki şart var. Eğer bu iki şart tamamlanırsa Allah'ın peygamber vefat ettikten sonra onun yerinde Allah Teala kendine inanan insanlara bu hilafet sistemi müjdeliyor.
Burada iki şey öğreniyoruz. Bir, Allah Teala iman eden ve salih amellerde bulunanlara bu müjdeyi veriyor sizin dediğiniz gibi. İki, Allah Teala kendilerinden öncekileri halife kıldığı gibi. Buradaki çok önemli bir unsur bu. Allah Teala daha önce de yeryüzünde bir peygamberinden sonra halifeler tayin etmişti. Onların devam ettirilmesi, yani getirdikleri mesajın sürdürülebilmesi için ve Allah Teala vaat ediyor ki Kendilerinden öncekileri halife kıldığı gibi bunları da yeryüzünde halife kılacağına ve onlara beğendiği dini sağlam bir şekilde kökleştireceğine. Ama şurada çok önemli bir konu var. Korku hallerini emniyetli bir hale çevireceğine.
Tabii bir peygamber vefat ettiğinde, tabii peygamber hayatında mücadele veriyor Allah'ın mesajını insanlara ulaştırmak için ve çok büyük bir muhalefet karşısında hayatını geçiriyor. Muhalifler, bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in durumu biliyoruz. Ne kadar fazla kendisine saldırdılar kafirler, müşrikler. Ve dünyanın padişahlar o zamanki yani süper, sözde süper güçler İran tarafından, Rum tarafından böyle şeyler vardı. Şimdi onun için Resulullah vefat ettikten sonra sahabeler umutsuz kaldılar yani. Hatta Ömer Hazretleri biliyoruz yani kılıç elinde almış, kim derse Resulullah vefat ediyorsa ben onu kendisini keseceğim dedi Hazreti Ömer Hazretleri. Aynen yani bir korku bir şekilde acaba bu misyon bitti mi şimdi? Peygamber geçti, acaba peygamberin geçmesinden beraber bu artık iş bitti mi?
Bu dönem bitti mi?
Hayır. Bu böyle bir büyük bir korku halinde oluyorlar insanlar. İşte o zaman Allah Teala muhaliflerin bu yalan umutlara yok ediyor. Kökünden kesiyor yani ve tekrar Müslümanlara Allah'ın peygamberi inanların cemaatine böyle bu bir şekilde bir halife şeklinde bir fırsat veriyor ki aynı şey, aynı çizgiye devam etsinler. Mesela burada iki tane noktalar ben anlatmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de nerede halife kılmak fiili geçiyorsa, ister İslamiyet'ten önce, ister İslamiyet'ten sonra, her yerde bu fiilin faili Allah Teala kendisini anlatıyor. Demiyor insanlar peygamber geçtikten sonra halife seçecekler, yapacaklar veya onlar halife olacaklar, öyle bir kelime yok. Her yerinde vurgu ile Allah Teala bu fiilin faili kendisini olarak anlatıyor. Mesela inna cealna fil ardı halife.
Yani her zaman özne halifeyi tayin etmek konusunda Allah Teala'nın kendisidir.
Evet. Allah Teala. Yani demek burada ne anlaşılıyor? Dünyanın hiç gücü halife birini halife olarak ne seçebiliyor ne tayin edebiliyor.
Tayin etmeye yetmez.
Bu konuda sadece sadece tek bir güç var, o da Allah'ın gücü vardır. Eğer yeni bir halife varsa demek o Allah tarafından seçilmiş bir insandır. Ve ikincisi burada bir benzerlik konusu söz konusudur.
Sizden önceki milletlere gibi Allah Teala aranızda da halifelik verecektir. Eğer siz imanlısınız ve yerli yerinde amel ediyorsanız, bu iki tane şart eğer tamamlıyorsanız Allah Teala mutlaka, hatta burada şey var, Arapça dil bilgisinde fiil mudari diyoruz. Geniş zaman ve gelecek zaman her ikisi kapsıyor yani bu fiil mudari. Allah Teala gelecek zaman hakkında diyor burada. Mesela Kur'an-ı Kerim ne zamana kadar geçerliyse tabii ki Müslümanlar iman ediyorlar ki kıyamet gününe kadar bu Kur'an-ı Kerim geçerlidir.
Evet.
Demek burada Allah Teala bu muzari fiili kullanarak bize müjde veriyor ki bu hilafet kılmak, halifeler yapmak bu fiil geride kalmadı. Geçmişte kalmadı. Gelecek zamanda da yani bu Kur'an-ı Kerim'in bu ayet-i kerimi indikten sonra da devam edecektir ve bu ayet-i kerime Kur'an-ı Kerim içerisinde mevcut kaldığı müddetçe Allah Teala halifelik tayin edecektir.
Evet.
Halife verecektir.
Eğer müsaade ederseniz ayetin kalan kısmının Türkçesini ben hızla okuyayım.
Efendim buyurun. Evet.
Onlar bana kulluk edecekler. Yani korku halleri giderildikten sonra ki durumu da Allah Teala beyan ediyor. Onlar bana kulluk edecekler. Hiçbir şeyi bana ortak koşmayacaklar. Bundan sonra da inkar ederlerse şüphesiz onlar itaatsizlerden sayılacaklar.
Şimdi çok ilginç. Biz biliyoruz Hazreti Resulullah vefat ettikten sonra murtad oldular. Birçok yani yüz binlerce kişi murtad oldular. Medine ve Mekke dışında diyorlar ki o zaman namaz kılınmıyordu. O kadar fazla yani ayaklama oldu. Bu da bir korku bir durum değil mi? Yani İslamiyet'in temel, namaz kılmak temel bir şarttır. O dünyadan hemen hemen yok olmuş bir durumda oldu. Ama Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu halife olur olmaz hem zekat hem namaz konusunda çok titizlikle davrandı ve bütün burada bu olumsuz bir değişiklik oldu ya, onu gidermek için çalıştı ve bugün biz bakıyoruz ki dünyanın her bucağında namaz kılanlar var.
Ve Allah Teala çok enteresan ki bir sonraki ayeti kerimede bunu emrediyor.
Tabii.
Hepiniz namaz kılın, zekat verin ve peygambere itaat edin ki rahmet edilesiniz.
Demek yani namaz kılmak ve zekat vermek halifesiz olmaz. Niye?
Çünkü bir merkezi bir sistem olması gerekiyor. Yani insanlar her birine para vermiyorlar ki. Zekat vermek ne demektir? Para vermek yani. Dini işler yapmak için. Ben gitsem yani bana para verin, zekat verin, kimse vermez. Ama bir halife varsa, onun altında bir sistem varsa, nitekim ki Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh bu sistem kurdu. Ve şu ana kadar şimdi devam ediyor.
Buna biz nizam diyoruz değil mi? Bu nizam olduğu sürece insanlar bunu eksiksiz bir şekilde yerine getirebilirler.
Nizam, evet. Evet. Bakınız ne namaz kılınıyor ne zekat veriliyor nizamsız. Mesela namazda her rekatta Fatih Suresi okumak lazım. Orada Allah Teala ne diyor? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyeceksiniz. Demeyeceksiniz ey Allah ben sana ibadet ediyorum, ben senden yardım istiyorum. Hayır. Tek başına bile kılarsak İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn demek lazım. İyyâke a'budu ve iyyâke asta'in demesi yasak. Ey Allah biz seni ibadet ediyoruz ve senden yardım istiyoruz. Demek yani birlikte dini hizmet yapmak, Allah Teala ibadet etmek ve dini hizmet yapmak olabilir. Tek başına bu iş olmaz. Ve bu merkeziyet, merkezilik, bir merkez olsun. Yani halifenin zatı bir merkez oluyor. Bunu korumak için hilafet bizim için zorunludur. Ve Allah Teala'nın halifesi Ebu Bakır Hazretleri, Ömer Hazretleri, Osman Hazretleri, Ali Hazretleri radıyallahu anhum bunu bize gösterdiler. Yani nasıl Allah Teala İslamiyet'e bütün dünyanın değişik bucaklara yani ulaştırdı. Bu halifeler vasıtasıyla oldu yani.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Bu çok detaylı bir konu fakat bugün bu fırsatı bulduk ve hilafet nedir? Halife kimdir? Allah Teala'nın yeryüzündeki halifesi kimdir? Allah Teala olmadan ya da Allah Teala özne olmadan yeryüzünde halife tayin edilmesi mümkün değildir. Halife tayin edilmesinin insanlar üzerindeki en önemli etkisi onların korku hallerinin ortadan kalkması demektir. Ve bu korku hallerinin ortadan kalkmasıyla birlikte insanlara bir nasihat da verilmektedir. Ki Allah Teala'ya asla ortak koşmayın. Allah Teala'nın yeryüzündeki peygamberine itaat ettiği gibi insanların halifesine de itaat etmesi gerekir. Bunun için bir nizamın oluşması gerekiyor ve bu nizam ancak halifenin olunmasıyla, halifenin bulunmasıyla kurulabilecek bir nizamdır. Ve bu nizamda namaz kılmakta, zekat vermekte ve Allah Teala'nın emirlerine uymakta en kolay ve en gereğince doğru bir şekilde insanlar tarafından yapılacaktır. Ben size çok teşekkür ediyorum. Hilafet gerçekten çok kapsamlı bir konu. Önümüzdeki programlar boyunca hilafeti değişik bakış açılarından ele almaya devam edeceğiz.
Burada bize verdiği cevaplardan dolayı ve açıklamalarından dolayı ilahiyat uzmanı Münir Münevver sahibe çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah çok yakında Allah Teala'nın lütfuyla yeni bir programda bu konuyu ele almaya devam edeceğiz. Şimdilik bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Esen kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.